Efendim, damak tatlarımız arasında dönerin yeri bir başka. Tadı ve kokusu birçoğumuz için vazgeçilmezdir. Peki kaliteli ve sağlıklı dönerin sırrı ne? Cevabı haberimizde.
Tadı, kokusu, görüntüsü. Üstelik milli lezzetimiz. İşte iyi dönerin sırrı.
Tadı muhteşem, görüntüsü muhteşem, kokusu da aynı şekilde muhteşem. Elbette ve elbette dönerden bahsediyoruz. Milli yiyeceğimiz ve tahmin ediyorum döneri sevmeyenimiz yoktur. Ancak her yiyecekte olduğu gibi döner için de çok ama çok özel detaylar var.
İyi döner baktığınızda sulu sulu kesiliyorsa, dışı yanmış, içi kanlanmamış olursa bu iyi bir dönerdir. Baktığınızda aralarında çizgili beyazlar olmayacak ve kesildiğinde altında grimsi bir renk çıkacak. Dış görünümü de altın sarısı, gold bir renk aldığı zaman bu döner kaliteli bir döner olduğunu anlayabilir ve rahatlıkla da tüketebilirsiniz.
Özellikle sağlık açısından dikkat etmemiz gereken püf noktaları var.
Elbette döner çok lezzetli ama bunun da bu aşamaya gelinceye kadar özellikle bir süreci var. Kolay değil. Biz birkaç dakikadır buradayız ve ter içinde kaldık gerçekten de. Ustamıza soralım, kolay gelsin. Zor mu böyle saatler başın, boyunca ateş başında durmak?
İlla ki zorluğu var ama sonuçta her güzel bir şeyin de zorluğu var. Burası hani dışarıdan zor görülebilir. Bizim için artık çok da zor bir şey değil. Sevdiğimiz bir iş sonuçta. Size güzel bir şeyler sunmak için biz de eziyetine katlanıyoruz yani.
Her gün döner yiyor musunuz?
Her gün yiyorum abi.
Bıkmıyor musunuz?
Bıkmam abi. Aşk yani bu bizim için. Gerçekten çok güzel. Herkese de tavsiye ediyorum yani.
Döner ustası Serkan Mutlu'ya göre iyi döner en az otuz liraya satılmalı.
Döner e, ucuza da satılıyor, pahalıya da satılıyor, yerine göre fark ediyor ama et döner hakiki bu kalitedeki bir et döneri en düşük yerde bile otuz liranın altında olmamalı. Olursa zaten başka katkı maddeleri oluyor, daha ucuz yollara kaçılıyor. E buna tüketiciler dikkat ederse daha iyi olur çünkü hiçbir şey bizim sağlığımızdan daha önemli değil.
Özellikle odun dönerine de dikkat edilmeli.
Tüketicilerin şu algısı var, hani odun olursa daha iyi olacağını düşünüyorlar. Evet, odun daha iyidir, meşe odunu kullanırsa iyidir. Ama yalnız başına gaz olmadan sadece odunla da ne yoğun saatlerde servise yetişilebilir, döner zamanında kesilebilir, ne de ondan sağlıklı bir et tüketebilirsin. Çünkü yalnız başına odun is tadı yapar. Bu odun kabukları da parçalandığı zaman etin içine saplanır.